Zaten bir gün sonra ne olduğunu e, bir gün önceki teaser'da koyuyoruz zaten. Yani tanıtım yapmasak herhalde çok mantıklı bir şey olmaz. Hani buradan rating yapma falan diyenleri buradan şaşkınlığımı <laughs> belirteyim. Ee, yani e, çok biliyorlarsa kendileri yapsınlar bir gün. Biz de seyredelim bakalım. Ee, ilginç oluyor muymuş? Evet, Nisa'nın durumu nasıl e, sorusu. Ee, Nisa'nın durumu e, kötü değil. E, öncelikle bunu da söyleyelim. E, bir kere e, şimdi ortaya çıkan olay açıkçası yüzde yüz Nisa'nın hatası. E, çünkü bir parkurda sola doğru dikine gidip ipler var orada. O ipleri de aşıp e, sol tarafa doğru dikine gidiyor. Ama e, unutmayın ki Survivor zeminleri e, kumdur. E, kum olduğu için e, bu tabii ki e, yarışmacılarımızın sağlığı için her zaman çok önemli bir avantaj. Yani e, kum ne olursa olsun e, her zaman e, büyük avantaj. E, Elif'in durumu e, kontrol amaçlı diyorum. Bunun altını çiziyorum. Kontrol amaçlı e, gözetim altına aldık Elif'i. Elif şu anda gözetim altında. Bu tamamen e, yani aman bir şey olmasın. E, dikkat edelim. Yasin Kaya'ya buradan sevgiler, sağ olsun. E, yani e, tabii ki İstanbul'da görüşülüyor şu anda. Metin hocamız sürekli olarak irtibatta e, ve e, tahmin edeceğiniz gibi özetleri azaltın, özetleri. <laughs> Ne, ne, özetleri azaltsak orada başka program olacak zaten. Hayatım, program aynı saatte başlıyor zaten üç aşağı beş yukarı. Hani özetle onun alakası yok. Özet uzun olsa ne olur, olmasa ne olur. Ama sağ ol, özette seyrediyorsun ki demek ki buradan e, bir muzdariplik var. Bu da bizim için güzel bir şey. Teşekkür ederiz ilgin için. İbrahim Kurt kardeşime sevgiler. Şampiyon belli, şampiyon Elif pardon. Ondan sonra ne bileyim, sağ olun yani, çok seviyorsunuz bizi. Yani ben yani seyircimizin ilgisine çok çok teşekkür ediyorum. Bundan sonra da işte dediğim gibi finale doğru gidiyoruz. Çeyrek finalden sonra garip şeyler olacak. Onu da söyleyeyim. Ee, canlı bağlantı isteyen var mı şöyle tanıdıklardan diye bakayım. İki dakika belki canlı bağlantı yaparız diyeceğim ama sağ olun, kitlemişsinizdir eminim. Evet, öyle bir şansımız çok yok. Evet, o zaman Survivor'ı reklam izlemekten sıkıldık falan. Bu işleri bırakın arkadaşlar. Yani reklam süresi bütün kanallarda aynı. Anladın mı? Survivor'da fazla reklam yok. Siz Survivor'ı seviyorsunuz, sağ olun, reklama gıcıksınız. Bütün kanallarda reklam süreleri yirmi yıldır aynı. Öyle düşün. Anladın mı? Aynı. O yüzden kimsede fazla reklam yok. Kanunen olamıyor zaten. Evet, Elif için sevgi sözleri. Cesur Demirbaş kardeşim mutlu olmuş. Ona sevgiler. Bil bakalım da evet, e, tabii ki biliyorsunuz arkadaşlar, anlat bakalım ve bil bakalımların çekimleri e, başka tarihlerde olup yerleri değişiyor. Bunu zaten biliyorsunuz. Bilenler bilmeyenler anlatsın. Ee, arkadaşıma soru oyunu var ya, acayip bir şey yapacağız. Yarışmacıların haberi yok. Bak anlatıyorum size. Yabancı değilsiniz. Arkadaşıma sor oyununu şöyle canlandırıyorum. İstanbul'da bir stüdyo yapacağım. Arkadaşlar benim yanımda. Yarışmacılar orada. Düşünsene. Arkadaşlar benim yanımda olacak. Yarışmacılar orada olacak. Ve arkadaşlar sor oyunu bu sefer tersten ben arkadaşların yanındayken yapacağım. İlk defa böyle bir şey yapacağız. Bunu not olarak alalım. Ee, şeyi sevdiniz mi? Anlat bakalımı, anlat bakalımı e, ünlülerle sevdiniz mi? Bu konuda bir şeyimiz var. Bir tur daha yapalım mı yapmayalım diye. Anlat bakalım. Ee, Mert abi dışarı geçmesi artık. <laughs> Evet Mert, sizin orada durum nasıl? Ya şuradan sana bağlansak iki muhabbet etseydik ya. Dışarıdaki yarışma sayısı artıyor. Onlar hakkında bir fikrin var mı diye. E, Mert'cim, Dominik'ten şu anda herhangi bir uçuş olmadığı için sen artık Dominik'e aitsin. Bunu elenmeden önce keşke bilseydin de e, sakatım diyeceğin yerde kendini paralasaydın ve kitlen bir kat daha büyüseydi. Çünkü sen bir şampiyonluk adayıydın. Ama sakatım, bugün oynamayacağım, kendimi iyi hissetmiyorum. Bence iyi olmadı. Sen yoksa gönlümüzün önemli bir ismisin diyelim. Ee, bu arada selam söyle, yanınıza Yunus Emre de geldi. Şu anda <laughs> bu arada şey neydi? Ona bir şey diyordunuz. Yanınıza geldi. Evet. E, evet, evet sevdik demiş Tuciş. Ee, sevenler sevmeyenlere. Ona bir şey yapalım, anket yapalım. Eğer hoşunuza giderse çeyrek finalden sonraki gün onu bir soracağım. Ben çok eğlenmiştim çünkü. Ee, bir turda ünlülerle anlat bakalım yapalım. Ve e, açıkçası e, bir kez daha eğlenelim yani. Bu sefer ben de bu taraftan belki biriyle eş olurum.
Güzel bir e, çeyrek finalin hemen sonrasında, yani önümüzdeki çarşamba günü ben de buradan bir tane yarışmacı bulurum. Ben artı yedi kişi güzel bir şekilde anlat bakalım yapalım. Bence anlat bakalım güzeldi. Evet, e, Selçuk Erdem bıraktın bizi buralarda abi. Selçuk'cum sen hayatın kaçmakla geçti. Yine uzadın. Güzelce bizi yola geçirdin. Kendin orada kaldın. E, Mert, Öz, Mert'ten anlat bakalım dışarıdakilerle yapalım. Tamam Mert'ciğim, sen nasıl istersen artık seni prodüksiyon ekibine alacağız zaten. Mert yalnız yüzleşme yapıyorum. Bak bunu unutma. Yüzleşme yapıyorum. Yüzleşmede ne zaman yapacağız biliyor musun? Bak Mert beni dikkat dinle. Son beş yarışmacı kala filan. dört belki. Son dört olması daha güzel belki. Hatta son üçe ne dersin? Eski yarışmacılarla yüzleşme Türkiye Dominik. Sana nasıl geliyor yaz bakayım. Mert anladın mı? Sen mesela yüzleşeceksin. Oradan istediğin yarışmacıya sorabileceksin. Hoşuna gittiyse öyle bir şey yapabiliriz bak. Barış'ı çok az görüyoruz. Niçin? Ya Necla'cığım saçmalama. Yani bu anlamsız bir şey. Yani birinin fanatiysen onun daha çok olmasını isteyebilirsin de bize ne için deme. Sen daha çok görmediğin için, sen daha çok görmek istediğin için bu sorunu yaşıyorsun aslında. Evet. Öpüyorum. Ee, evet. E, biraz sonra o zaman şöyle bir şey yapalım. Bir anket açalım. Ankette bak şu anda ne var biliyor musunuz? Şurada. Bu akşamki oyun. Aha. Görüyor musun bak. Bak şu Sercan. Şu Cemalcan. Dominik'ten gelen montaj bu da. Akşam oyun tabii ki üzücü iki olaya sahip bir oyun ama tansiyon olarak da yüksek. Akşam konsey olacak mı? Olacak, evet. Konsey olacak. Ee, ama katılamayan yarışmacı olacak. Ee, neredesin şu an? Güzel bir soru. Sen söyle bakayım neredeyim? Hadi neredeyim? Bak böyle gidiyorum işte. Hakikaten bu kadar uzun süre nereye gidebilir bir insan değil mi? Gidiyoruz işte. O Ses Türkiye kızım çıkmak istiyor demiş Nurgül. Nurgül'cüm e, yolla kızını seçmeye. Video başvuru yap. Benle mesajlaştığını söyle. Acun Bey'le mesajlaştım de video başvuru yap Acun nokta com'dan. Senin kızını bir baksınlar. Server olmasaydı sağ ol Tuğba'cığım. Cemal Can şampiyon. Sercan cidden, cidden insan dizini tekmeledi mi?
Dışarıdaki yarışmacılar da anlat bakalım oynasın bir kere. Dışarıdaki yarışmacı anlat bakalım olmaz. Survivor'da dışarıdaki yarışmacı dışarıdadır. Ancak final noktalarında çıkabilir. Elenen yarışmacıyı görmüyoruz biliyorsunuz. Ada hayatını daha çok gösterin. E, haklısın bu konuda ama çok da vakit vakit yok biliyorsun. E, İpekçim mazlum, İpek mazlum sağ ol kardeşim benim. Ondan sonra Nisa yaz on sekiz doksana gönder. İçine bir şey mi doldu Enis? Ya Enis. Oo, Ekür'ün mü? Bir şey söyleyeyim, şu Enis'le Nisa'yı bir daha yapalım ama yapacaksak da. Enis Nisa bir turda hak, hak şey yaptı, kazandı bence. Enes senle Nisa bence rövanşta dolmalı. Çünkü nasıl olsa kazanamayacaksınız. <laughs> Bari bir tur daha oynayın. Evet. Ee, Babuş şampiyon. Elif nasıl? Elif işte daha önce söyledim. Şu anda e, doktorumuz Metin Kuş'la beraber. Berkan diyenler, Cemal Can'a arkadaşını söyleyecek misiniz diyenler, Mardin'den selamlar. Evet, teşekkür ediyoruz. Şu anda e, tabii vakit olarak da zamana karşı yarışıyoruz. Ahmetciğim senin olsun, ne olacak? Canın sağ olsun. Veririz. Perviz'le ilgili niye konuşmuyoruz? Perviz'le ben geçen beraberdim ya. Ne, niye konuşmayayım? Perviz e, bendeydi yani geçen gün. Gayet de iyiyiz. Sarmaş dolaşız. E, gayet iyiyiz. Bir problem yok. Evet. Bundan sonra artık tabii çok güzel şeyler yazıyorsunuz da vakit yok. Güzel bir yolculuğu beraber yapıyoruz. İşte şöyle göster abi. Acaba ben neredeyim? Bunu ilk göreni, ilk göreni, şu anda arkamı ilk bulanı, tamam ne yapıyorum? Survivor finaline davet edeceğim. Neresi burası? Hadi bakayım. Tam bulunduğum yeri bulacaksınız. Neyse artık tamam boşver. Cağ kebap, ah yerim. Can Ümit, yap da yiyelim. Nisa, Sercan, seni arayayım. Beni arayayım. Sami, beni mi arayacaksın? Ara. Neyse. Canlı yayına birilerini al. Nasıl öyle? Kamikaze. Geçen sefer alayım dedim. Şey yaptık ya, çok zorlandık. Bu canlı yayına birini alma işleri biliyorsunuz sakat işler. Ama tanıdık bulsam olacağım. Kitlediğiniz için onu da alamıyoruz. Ya işte aldım bak, görüyor musunuz? İyi oldu bastım. Teşekkürler. Bu canlı yayını al dediğiniz yayın gitti. Hepinizi seviyorum. Şu anda güzel bir canlı yayın seyrediyorsunuz. Öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Mert, sen var ya sen, o yüzden elendin. O yüzden.